Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir ulti büyü kitabı moduyla sizlerle birlikteyim. Elimizin altında Jax var ve Jax'a ne gider biliyor musunuz? Mordekaiser gider. Hemen şöyle Mordekaiser'ı piklemek istiyorum. Mordekaiser ultisiyle birlikte canavarca şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle iki tane e, burada Doran Kılıcı başlangıcı yapacağım. Koridor aşamasında çünkü karşımızda Lucian ve Senna ikilisi var. Ve Jax'ın çok başarılı olabileceğine inanıyorum. Dediğim gibi Mordekaiser ultisi bizim için canavar bir ulti olacak. Ee, onunla birlikte kabus yaratabileceğiz. Umuyorum e, güzel şeyler de yapabiliriz bu arada. Bakalım. Bizim ultimiz niye gözükmüyor hala burada, onu anlamadım. Yetenek yükleniyor diyor. Allah Allah. Mordekaiser ultisini onayla dediğime eminim ama tıkladık en azından, muhtemelen onu vermiştir diye düşünüyorum. Bir aksilik çıkmazsa aynen verdi de güzel. Bir an vermeyecek diye çok korktum. Şöyle bir yeteneklerimizi açalım bakalım. Yuumi ile birlikte oynayacağız. Bir de daha keyifli olacak ama işin kötü yanı ben <laughs> Mordekaiser ultisine birisini aldığımda Yuumi ortada kalacak. Ona da ters pozisyona bak Morde R'si olmadı diyor. Beni öldürteceksin oldu. Üzgünüm. <laughs> Adamın elinin altında da bir de Kayle ultisi var. Uf. Neyse çok sık kullanmayız. Yuumi yokken e, bir şeyler yapmaya çalışırız. E, Yuumi yokken bir şeyler yapmaya çalıştığımız için de başarılı oluruz. Aa, yetişemedim adama. Boyumuz kısa kaldı, gel. Aa, vuramadım ona da. Bir yerden sonra biz bu adamları yer bitiririz. Hadi bir oto atak kalk. Yalnız çok fazla poklandın Yuumi. Çok güzel. Bedavadan bir sıçra aldım. Tadından yenmez. Biraz sonra burstleriz biz bu adamları. Dediğim gibi Yuumi ortada kalacak. O yüzden birazcık tehlikeli oldu. Yoksa çok rahat domine edebileceğimiz bir laning. Burada birazcık bekleyebilirim. İlla ki bu koridoru pushlayıp gelecekler. Hatta bir tane daha ileri gidebiliriz. Senna'nın elinin altında çünkü sıçrası yok. Açılmayacaklar. Aşırı derecede safe takılıyorlar şu an. Güzel. Çok iyisin Yuumi. Böyle ufak ufak poklarsa tadından yenmez. Birazdan zaten ben hatadan faydalanıp engage'imi atarım. Ama dediğim gibi Senna üzerine oynuyor olacağım. Boyu kısa kaldı bizimkinin.
Güzel, okey. Orada bizim adamı kurtaramayacaktım. Yapabileceğim en mantıklı senaryo burada direkt diğer adamı ultilemekti. Hemen şöyle W'mu fullleyerek devam edeyim. Azıcık daha burada kalalım. Biraz sonra ben ejdere falan gideceğim. Eksi ejderi aşırı işime yarar. Hem bekleme süresinde azalma verecek, hem saldırı hızı verecek. Tam anlamıyla Jax'lık bir ejder. Yani resetlensem güzel olur Yumi'cim. Sen burada içime doğru gelmek istedin ama bin üç yüz gold var üzerimizde. Gayet kafi, gayet güzel. Şimdi şuradan şu arkadaşı alsak, bir de bunu alsak. Bunlarla birlikte gitsek hiç fena olmaz. Pasifimizi daha hızlı patlatırız. Bizim adam burada öldü. Üzdü. Base'den geliyor olmasaydım dert olmazdı da. Yumi'ye doğru yanaşayım. Belki ona denerler. De yok. Yuumi gelmedi. O orada onlara doğru gidecek. Muhtemelen Scuttle'ı aldılar. O yüzden birazcık daha zaman kaybettiler. Master Yi bizim ormanda ne yapıyor? Yuumi Hecarim de bu arada oldukça güçlü olacak. Hecarim'imiz de kötü durumda değil. Master Yi kaçmasın be bedavadan. Ay, panik Q'su kullandı. Tekrardan Mordekaiser ultim gelince bir şeyler yapabilirim. Lucian'ın üzerindeki eşyalar bu arada çok tehlikeli. Direkt ağır yara eşyası patates edebilir. Spell durumunu bilmiyoruz gerçi onun. Yuumi için sıçra attı mı atmadı mı? Orada Lucian da ultilenebilirdi bu arada. Tam böyle Urgot ultisini attığı sırada ters köşe yapardık rakibi. Şu an koridor o kadar ağır pushluyor ki Lucian. Özellikle tabii. Çünkü lane'in bir daha o, o tarafa gelmesi zor. Bizim adam yine kötü bir şekilde kaldı bak. Geliyorum buna da. Çok güzel. Tertemiz. Bak burada Urgot ultisini counterlayabiliyoruz. Yoksa sanıyorum Yuumi üzerinde patlamıştı o ulti. üç sıfır olduk. Şimdi Jax'ı niye tercih ettiğimi söyleyeyim. Hem e, çok rahat bir şekilde scale olabilen bir karakter. Hem de yanımıza gelecek herhangi bir ulti ilavesi bizi çok çok daha güçlü kılacak. Fazladan bir spell gayet müthiş.
Lucian bu sayede gelirse cezasını keseriz. Yeterli olmayacak. Gel gel bana gel. <laughs> Adamı kurtarabileceğime çok inanmıştım ya. Neyse, sağlık olsun. Ya, o ulti bana değecek sandı. Adamın ultisi bana değmeyince de da kalmış olduk. Keşke bitkinliği ona atmasaydı. Bitkinliği ona atması da bir tık talihsizlik oldu. Çünkü Senna'nın vereceği demeyi çok fazla değil. Bir de kendisini geri çıkartabilecek Senna. Ee, ama Lucian öyle değil. Lucian'ı arkada bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Yuumi gelmedi benimle. Çok daha fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen koşarak ilerleyeyim koridora. Lucian burayı çok daha fazla itmesin. Zaten Mordekaiser ultisi geldi. Mordekaiser ultisiyle birlikte hele bir de elimizin altında mahvolmuş kralın kılıcı varken yer bitiririz bu Lucian'ı. Da plate aldı. O kadar geride base atıyor ki. Hemen şurayı iteceğim. Ardından Ejder'e gideceğim. Gel senle birlikte buna gidelim. Kule plate'ine de vurabilirdik de. Yanlış şeyler yapıyorsun Yuumi. Şuna girmemiz gerekiyor. Sen neyse. Artık çok geç kaldık. Yani istesek de olsaydı giremeyiz. Burada da görüşleri var muhtemelen. Senna birazcık tank bir build kasıyor. Onu şu an gidip kesemem ama Lucian'ı kesebilirim. Ve e, Yuumi Senna'dan kurtulabilir. E, o yüzden Lucian'ı ultilemek çok çok daha mantıklı geldi şu an bana. Lucian bir de elektrik verle oynuyor. Bu ayrı bir saçma zaten. Kaçmak pek mümkün olmadı burada. Senna'nın W'suna doğru atlamak kötü oldu aslında bakacak olursanız.
Ee, Yuumi'nin ultisi de tam zamanında geldi. Yani kullandığı Kayle ultisi. Ee, bu noktada bizi kurtarabildi ama devamı çok çok sıkıntı. Benim bu oyun bazında Ninja Tabi'ye ihtiyacım var gibi duruyor. M R'dan ziyade Ninja Tabi'yi alırsak yiyeceğimiz damage'i büyük ölçüde kısıtlamış oluruz. Yani beni koridor aşamasında o kadar fazla zorlayamazlar. Bir de tahmin ettiğim kadar fazla damage çıkartamıyorum. Ee, adam da Yuumi'yi counterlamak için ağır yara eşyası falan aldı. Aynı zamanda biz de counterlamış oluyor Mahvolmuş'tan aldığımız etkiyi. Bizimkiler arkada güzel skorlar toplamışlar. Lucian burayı pushladı. Yeniden base'e gidecek sanıyorum. Güzel. Rakibin split'i güçlü gibi gelebilir. Ama merak etmeyin, biz acısını çıkartırız. Şu hex ejderini alabilir miyim artık? Onu mutlaka almam gerekiyor. Ne kadar bekletirsek o kadar zarar. Üzerimdeki eşyalarla da patır patır keserim herhalde. Çok güzel. Sylas burada. Sylas'cığım neler yapıyorsun sen Sylas'cığım? Olmadı bu. Olmadı bu. Sadece Master skorunu alabildim. Orada Master da garip bir şekilde ayakta kaldı. Keşke Sylas o engage'i atmasaydı. Hiç öyle cesurca bir hamleye gerek yoktu gerçekten. Şimdi bir ilah sindirene başlayalım. Pırıltısını aldık. Bir de Hex ejderini de almayı başardım. Peşinden kimya ejderi geliyor. E, Jumper'ı fazla olan rakiplere fazla vuracağız. Bu da e, Senna'yı eritebilme kısmını oldukça kolaylaştıracaktır. Hecarim. Güzel. Ultisini atamadı adam. Ben oldukça iyi durumdayım bu arada. Yalnız rakip splitinden faydalanmaya çalışıyor şu an. Koridor itme güçlerinden. Birazcık can sıkacaktır. Benim de olabildiğince koridor itmem gerekiyor bu saatten sonra. Belli ki Lucian'lar falan sadece koridor pushlamaya oynayacaklar. O adamın Kraken'i falan var. Bizim de ultimiz geldi. Jax alarak iyi yapmışız. Master'ı da counterlayabiliyoruz bu sayede.
Şuradan bize doğru gelen belki birisi olur. Totemimizi bırakalım. Aslında yanımda bir tane pink ward taşısam sürekli güzel olur. Q yeteneğimizle duvar arkasına falan geçmemizi kolaylaştırıyor biliyorsunuz. <laughs> Lucian beni gördü, uzaklaştı. Master ya bunu buraya yollamışlar Kassadin'i. Master sandım bir an. Üzerindeki eşyadan dolayı çok fazla damage atamayız. Bizimkiler midi pushlarken bu üç kişinin burada olması da ayrı bir komik. Hayır. <laughs> Adamın elindeki ultiye bakmadım ya. Jarvan ultisi varmış adamın elinde. Üzdü. <laughs> Ya niye mid'e gitmiyorsunuz? Mid'iniz apunlanmış. üç kişi botta durmaya devam ettiler ya. Neyse ağır kanımı da aldım. O adamdan intikamımızı alacağız. Keserler bunu artık. Hecarim giderken bir vuraydım, bir bir şey yapsaydım. Direkt gözü bot lane'i gördü. Hecarim'i yediler mi? Şuna da almalılar. Keşke teleport vari bir şeyimiz olsaydı. Yuumi, Yuumi de yaşayamadı. Geçmiş olsun. Bu çocuk da ölebilir. Yetişirsem ama ayakta kalabilir. Güzel. Minyonlar sayesinde bir mesafe kapatmayı başardık. Şimdi kimya ejderi var orada. Master onu isteyecektir. Ama bizim de ultimiz geldi. Aa, Master buna gelmedi. İyi, ejderi bedavadan bize verdi. Ben hemen bunu çıkartayım. Ejderler değerli. Neden bedava ejderi almayalım ki? Güzel. Öte yandan on bir level olmayı da başarmış olduk. Şimdi o Gwen'e bir gitmek lazım. Ee, ama bizimkiler oraya doğru yöneldiler. Ben şu bot kuleyi iteyim. Alabilirsem çok da tatlı olur. Altın da kazandırırız takıma.
Hemen şurayı da itelim. Süper çocuklar. Takım da orada fight kazanmış. Harika harika. Vallahi süperler. Bu sayede ben bot kuleyi de itmeye devam edebileceğim. Katliam aldık bildiğiniz. Hadi bakalım şu kuleyi de çıkartalım. Adamlara istediklerini verdik. Madem o kadar kule almak istiyorsunuz. Buyurun size kule. Aa, burada şey var gözüküyordu. Gromp var gözüküyordu. Bizimkiler dive falan atmaya gitmişler. O kadar cesurlaştılar artık. Daha da gerek yok. Birazcık daha öyle sakin oynasak daha tatlı olur aslında. Oyunu uzatsak böyle daha keyifli olsa. Ben ilah sinirini şuradan bir çıkartayım. Peşine Stera da gidebiliriz. Ölümün dansına da aslında ikisi de güzel. Şuradan şu kısmı alalım. Hmm, sal. Böyle gidelim. otuz altı yetenek hızım var. Gayet kafi. Saldırı hızımız da gayet güzel. Mahvolmuşla birlikte. E, kor eşyamız da tamam. Oo, bir de burada kırmızı güçlendirme alırsam tadından yenmez. Ve Hecarim bir ve birde Master yok ediyor. Master zaten bitikmiş. bir sekiz ne? Çok çok kötü durumdaymış adam. Hayır. Keşke o tarafa doğru gitseydim. Gwen skorunu da alırdık yani. Bedavadan bir Gwen skoru geliyordu üzerimize doğru. Hemen botu pushlayarak devam edeceğim. Rakip bitik durumda, baya baya kötü durumdalar. Bir Lucian en iyi durumdaydı. O da artık geçmiş olsun. Bu saatten sonra bir şey yapamaz. Takımımızda Yuumi falan var ya. Daha ne olsun. Master nasıl güçlenemedi? Ha, çünkü elinin altında Malzahar ultisi var. Malzahar ultisiyle Master ne ya? Adam hatanın büyüğünü yapmış. Ya da elinin altına herhalde güzel ultiler gelmedi sanırım.
Şaka gibi. <laughs> Oho, ucuz atlattık bu arada. Harbi diyorum, çok ucuz atlattım. Canlarına bak. <laughs> Bu arada kimya ejderine koşacağım tabii ki. Kaçırmayız. Sen gel bakayım. Hecarim niye devam... Ama Hecarim diyorum. Ee, Kassadin niye bana devam etti ki yani? Çok garip. Uy. Bir katliam daha almayı başarmış olduk. Ben şuradan ejderi de araklarsam çok tatlı olur. Üçüncü ejder takım adına. Mod çok keyifli bu arada. Olabildiğince oynamaya e, çalışıyorum. Hani eğlence modlarını da araya sıkıştırmaya çalışıyorum. Umuyorum sizler de keyif alıyorsunuzdur. Adamın hasara bak. Çalamadım bile. Abi takım nereye gitti? Takım niye buraya gittiniz? Adamlar buradan gelirken. Yuumi de ölecek. <laughs> Oy, Yuumi de iyi dayandı. Ben bu tarafa gitmelerini anlamadım. Şurada kalsalar birlikte bu pozisyonda adamlar daha kalabalıklar. Yakalayıp aradan bir sıkıştıracağız yani. Ayrı taraflara dağılmamız kötü oldu. <laughs> Master da Malzahar ultisi basıyor. İnanılmaz ya. Çok garip gözüküyor yani. Garip gözüktüğü için öyle söylüyorum. Böyle çok alakasız durduğu için. Sterak'tan vazgeçtim bu arada. Şu dikenli yeleği bir alalım üzerimize. Malzahar ultisi ilk defa işe yaradı. Bu arada ben rune olarak da ölümcül tempo tercihinde bulunduğum için daha bir agresif oynayabiliyorum. Daha keyifli oluyor. Saldırı hızı sınırını falan aşabildiğimiz için. Adamlar baron çıkardı. Bak sen şu işe. Gwen'i de keseriz herhalde.
Güzel. Adam bize shutdown altında verdi. Gwen de kötü durumda değilmiş ama iyi durumda da değilmiş. Yine boş bir Jhin ultisi. Senna tarafından. Bütün global ultileri toplamışlar herhalde. <laughs> Master Yi sağ olsun. Tapı da pushlayayım madem. Tık tık tık. Orada bir savaş çıkacak. Pushlamaktan vazgeçtim. Ama elimin altında ultilerim yok. O birazcık dezavantaj. Uf, Kayle ultisi çok güzel zamanda geldi. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Tık, yetişebilir miyiz? Çok çok iyi. Çok güzel. Hemen hemen bir yerden sonra da Urfa dönüyormuş. Şuna bak. Q yeteneği dört saniye düştü mü zaten rakip ne yapabilir ki? Mümkün değil bir şey yapabilsinler, cevap verebilsinler. Kimya ejderine koşalım. Hani Master ufaktan bir güçlense bir şey yapabilse diyorum. Yok. Onu da yapamıyor. Teleportları zaten yok. Herkes sıçrayla oynuyor. Şuna bak. W yeteneği iki saniye. <laughs> Geçmiş olsun, artık elimizin altında bu ejder de varsa hayatta kesemezler. Ha ben base atmaya çalışıyorum. Base atmıyor çarım. Atıp gelelim. Master buradan kaçamaz. Rakip takım bari sadece koridoru tutabilseler. Hani şey yapmasalar. Aksiyon aramasalar. Çünkü aksiyon ararlarsa kaybedecekler. Hecarim'in hıza bak. Full hareket hızı build'i mi yaptı? Ne yaptı? Yok iyi, bizimkiler fight'ı kazanamadılar. Şu arkadaşı ultileyebilir miyim? <laughs> Aha, bir tane daha vuramadım. Abi ne tank karakteri. Aşırı derecede tank. Şu eşyayı almış ya, uğursuz koruması var. Aşırı derecede tanklaşmasını sağlıyor. Üzerine çelik kaplamalı çizme almış. Bir de Zhonya'sının parçası var. Eritemedim adamı bir türlü. İki defa denedik, ikisine de eritemedik.
Oy Master'a bak sen. Oy iyi Master oyuna döndü. Güzel güzel. Bir de Malzahar ultisiyle skor alması yok mu? Kimya ejderi olmasa o skoru da alıyordu. Neyse güzel. Birazcık daha oyunu uzatmış olduk. Şimdi Kadim Ejderha ve Baron var. Baron'a doğru direkt yöneleceğim. Şuradan hiddet karışımını alalım. Can çalmamız daha da fazla olsun elimizin altında. Ağır yaraları var. Hem de hepsinde var neredeyse. Bir bu adamın üzerinde yok. O adama da zaten doğru düzgün damage atamıyoruz yani. Bunu tek başıma çok rahat alırım diye düşünüyorum. Bu arada yakalamamız lazım bu adamları. G G. Geçmiş olsun. Karakter kendisi zaten çok keyifli. Bir de üzerine böyle daha keyifli bir ultiyle birleşince <laughs> tadına doyulmuyor. İyi, bizim elemanı da kurtarmış olduk. Ben tekrardan Baron yoluna doğru gideceğim diyeceğim de bizimkiler direkt bitirmeye yürürler. Burada bir savaş daha belki çıkarsa skor toplarız. Oo, Lucian iyi vuruyormuş. <laughs> Master'ın Q atması direkt ölümüne neden olmuş oldu. O kronometreyi kullanmasan. Ah kullanmasan. Çok güzel. G G. Güzeldi arkadaşlar. Bu modda da Jax'ı da denemiş olduk. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.